Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle acil durumlarda yapabileceğiniz çok güzel bir kurabiye tarifi vereceğim. Sadece üç malzemeyle yapılıyor. Ben ekstradan çikolata da ekleyeceğim içine ama siz isterseniz sadece bu üç malzemeyle yapabilirsiniz. Öncelikle üç adet yumurtam var. Yumurtalarımın beyazını ve sarısını ayıracağım. Yumurtaların sadece beyazını kullanacağız, sarısını kullanmayacağız. Ve şurada bir su bardağı toz şekerim var. Onu da ekledim. Şimdi bunu kabarana kadar çırpacağız. Evet, yumurtalarımız ve şekerimiz kabardı. Şimdi bunu geniş bir kaba alacağım. Evet, şöyle kabaran yumurtalarımızın içine Hindistan cevizi ekleyeceğiz. iki su bardağı Hindistan cevizim var. Ama kontrollü ekleyeceğim tabii ki. Eksik veya fazla durumda kontrolümüzde olsun. Çok çabuk hazırlanıyor. O kadar çabuk hazırlanıyor ki yüz yetmiş derecede bir on beş dakika kadar da pişireceğiz. Kurabiyelerimiz hazır ama çok güzel oluyor. Acil durumlarda evde bulunan malzemelerden yapabilirsiniz. Hindistan cevizimiz yetmedi. iki su bardağı biraz daha ekleyeceğiz. Bir bardak kadar daha ekleyeceğim. Ama tabii kontrollü bir şekilde ekleyeceğim.
Evet, Hindistan cevizlerimizi ekledik. Bir yarım su bardağı da ekledim. Yani toplamda üç buçuk su bardağı Hindistan cevizi eklemiş oldum. Siz bunu yaparken kontrollü kullanacaksınız. Benim Hindistan cevizim biraz böyle ince çekilmişti. O yüzden olabilir. Şimdi bunu kurabiye kıvamına getireceğiz. Şöyle bir kıvamda oluyor. Şimdi şöyle elimizde sıkıştırarak kurabiye kıvamı vereceğiz. Ve yağlı kağıt serili tepsimize dizeceğiz. Şöyle dağılınca korkmayın. Şöyle elinizde sıkıştırarak şöyle toplar halinde dizeceğiz. Dediğim gibi Hindistan cevizini kontrollü ekleyin. Çok kuru olmamasına da dikkat edin. Çok da yumuşak olmasın. İçinde un olmadığı için böyle dağılıyor görünebilir ama piştikten sonra yumurta beyazı olduğu için dağılmayacaktır pişip soğuduktan sonra. Ben şimdi bunun hepsini hazırlayacağım ve fırına atacağım. Evet, kurabiyelerimizi hazırladık. Şimdi yüz yetmiş derecelik fırında yaklaşık bir on beş dakika kadar kızarana kadar pişireceğiz. Evet, kurabiyelerimiz pişti. Çıkardım. Şöyle yaklaşık bir beş dakika kadar dışarıda beklettim. Şöyle sütlü çikolatam var. Sütlü veya bitter çikolata fark etmiyor. Erittim. Siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Şöyle üzerlerine biraz çikolata dökeceğim. Tabii dökmeyebilirsiniz de, bu tamamen size kalmış bir şey. Ama soğumadan tepsiden almayın çünkü dağılabilirler. Soğuduktan sonra tepsiden alabilirsiniz. Dediğim gibi çikolata tamamen size kalmış. İsterseniz kullanabilirsiniz, isterseniz kullanmayabilirsiniz. Acil durumlarda hazırlayabileceğiniz çok basit ve lezzetli bir kurabiye tarifim. Mutlaka deneyin derim. Gerçekten çok güzel oluyor. Çikolatayı döktükten sonra biraz bekleyin, soğusun. İyice kurabiyeler soğuduktan sonra tabağa alabilirsiniz. Evet, şöyle birkaç tanesini tabağa alıp bir tadım yapalım. Bakalım nasıl olmuş. Eminim çok güzel oldu.
Evet, kurabiyelerimiz hazır. İnanın o kadar güzel oluyor ki mutlaka deneyin diyorum. Eğer videolarımı beğeniyorsanız like atmayı ve abone olmayı, abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.